Hepinize selamlar, saygılar millet. Bugün yeniden bir Battle videosuyla karşınızdayım. Bugün güzel silahlardan olan Excalibur'u inceleyeceğim. Bir arkadaşımız incelemem için hesabını verdi sağ olsun. Hesabımızın ismi gördüğünüz gibi.
Ay götüm.
Bu silahın arenada nasıl bir etkisi olduğunu göstereceğim. Ben bu silah ard arda peş peşe vuruşlar yaparak rakibinizin üzerinde simge bırakan bir silah. Bu silahın üstünüzde bıraktığı etki sayesinde silah ne kadar yükselirse, şarj olursa o kadar fazla damage veriyor. Bu sayede power gücünü attığınızda ard arda zaten kılıç kombosu vuruyor. Gücünüz maksimuma, verdiğiniz hasar maksimuma çıkıyor. Ben bunu da vuracaksanız ard arda combo atmanızı tavsiye ediyorum. Tabi bu silah VS'de fazla önermiyorum. Genelde bosslarda kullanıyor fark ettiyseniz, hani yanınıza biri geldiyse VS'lerde fazla kullanılmıyor. Çünkü hani rakibe ard arda combo atmak şimdi şey geliyor, yani nereden baksan hasarı azalıyor. Yani hasar yükselteyim derken hasar azaltıyorsun. Bu yüzden bu silahın yeteneği genelde bosslarda kullanılıyor ve gerçekten çok etkili oluyor. Şimdi isterseniz bir iki arena maçı izleyelim. Zaten ben silahı tanıtırken arkada bu arena maçını izlediniz. Bunda gördüğünüz gibi rakibime ard arda kombolar yaparak saldırıyorum. Tabi map kötü olduğu için her zaman tutturulmuyor. İyice hani hakim olmanız lazım derecelere. Ben de tam şimdi bazılarının maplere göre uyduramıyorum. Hani kendimce başka map'te olsa tutacak atışı yapıyorum ama bu map'e uymuyor. Şimdi bu maça gelelim. Bu maçta rakibime hasar vermeyeceğim. Direkt hasara yönelmeyeceğim. Rakibimin yanına uçup size POV yeteneğinin tek başına kombosu olmadan ne kadar bir hasar verdiğini göstermek istiyorum. Şimdi iki tur pas geçtim. Rakibim bana vurdu. Gördüğünüz gibi
It was at this moment that he knew. He fucked up.
POV'um açıldı. Attım POV'u. Gördüğünüz gibi 35-36K'ya yakın. Tabi yanındaki ekstra bıçak kesiklerini saymıyorum.
Onlar da hasar veriyor. 40K'ya 45K'ya yakın bir damage veriyor rakibine kombosu olmadan. Combo ile birlikte tabii ki de artıyor. Gördüğünüz gibi ikinci pomomu da attığımda rakibimi etkisiz hale getirmiş oluyorum ve yeniyorum. Sıradaki maç slow motion olacak. Çünkü izlemenizi istediğim bir maç. Evet, şu an rakibim geldi. Bu map'te de sorunluyum biraz. Hani rüzgar çok etki ediyor bu map'te. Şu an salladım. Combo motorda sıkıntı yok. Hani hasar o kadar önemli değil. Zaten hasar az veriyor. Önemli olan burada POW'un verdiği maksimum hasara yönelmek. Rakibim karavan attı. Tamam, olur öyle. Şimdi ben komboyu çakıyorum yine. Oturtturdum bu sefer, gördüğünüz gibi. Kritik 7K. Üstünde de arttı combo sayısı.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Arkadaş illa delip geçecek. Şimdi turu bende tekrardan. Ben yine kombomu atıyorum. Bunda maksimum veri kombonuzu arttırmak için maksimum istiyorsanız şarapnelle combo, yani 2 ve 3 başlangıç skill'leri.
Çık lan amına koyduğumun gözü, çek çek.
Birinci ve ikinci sıradaki skill'ler, yani resim olarak da görmek isterseniz 2 ve 3. Onları atarak kombonuzu maksimuma çıkarırsınız. Ama uzaktaki bir rakip için üst üste combo atarak sayınızı arttırmanız mümkün. Gördüğünüz gibi şu an bayağı bir canı da azaldı zaten. Arkadaş delip geçmekte ısrar ediyor. Tepeden atmaktan aciz. Şimdi ben POW'umu atıyorum. Evet, POW'u yolladım. Gördüğünüz gibi 27K vurdu ve yanındaki kesikler sayesinde rakibimi yendim. Silah güçlü gibi gözükse de yıldırım ve bumerangın yanında ben test ettim, etkisiz kalıyor. Rakiplerim de bumerang oluyor. Eğer o bumerangın zaten şurikenleri bir tutarsa zaten affetmiyorlar. Gördüğünüz gibi açı menzili 35'e 65. Silah hasarı 3 level olduğu için 58'e 149. Kritik veriyor ve patlama hasarı veriyor. Hasar artı verse VS'lik çok güzel bir silah olur.
270 normal olarak fırlattı. İlk vurduğu 27K'lık 35K'lık hasar %270 arttırma ve yanında da %25'lik saldırı çarpıları veriyor. Çarpı dediği şey o sizin rakibin üzerinde bıraktığınız hani kombolar. Üzerinde bıraktığınız mühür. Onun sayesinde hasarınızı arttırıyorsunuz. Silah bence boss'luk. Boss'larda kullanın. Videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.